Cevdet Bey, bir başka misafirimiz daha yanımızda. Bize kısaca tanıtır mısınız?
Ergün Bey Adana'dan geldiler. Teşekkür ediyoruz geldikleri için. Ergün Oto Egzoz'un sahipleridir kendileri. iki bin on dört yılından bu yana da e, tanışıklığımız var. Clean Max Power markalı makinelerimizi kullanıyorlar zaten. Gerekli zaten e, görüşünü söyleyecektir.
Ergün Bey, Cevdet Beylerle on yıllık bir hukukunuz var. Bize önce kullandığınız cihaz, araç, ekipmanla ilgili bilgi ve tecrübelerinizi paylaşır mısınız?
Şu ana kadar CleanMax Power'ı kullandığımdan dolayı memnunum ve çevremdeki müşterilerim de memnun. Ki bugün bunun için buraya geldim. Allah kısmet ederse Oto D F T'yi bayini almaya.
Şimdi tam onu soracağım. Geride kalan bunca yıldan sonra bir e, bayilik almaya niyetiniz var anladığım kadarıyla.
Tabii ki onun için Adana'dan kalktım, ben buraya geldim. Gelme sebebim hem arkadaşımıza hayırlı olması için hem de bizim bu CleanMax Power'ın Türkiye genelinde seksen bir ilde duyurulması için
Ergün Bey, şunu sormak istiyorum. Şimdi biz çok sayıda çok sayıda teknik bilgi Ender Bey'den, Cevdet Bey'den aldık. Siz bir yatırımcı gözüyle, bir yatırımcı, bir iş yeri sahibi gözüyle böylesi bir işletmeye ortak olmak veyahut buradan şube franchise almayı nasıl değerlendirirsiniz? Başka işletme sahiplerine de tavsiye eder misiniz?
tabii ki yani tavsiye ederim ki Adana'da iki bin on dörtten belli ilk alanlardanım ve şu ana kadar da rızkımı, ekmeğimi ondan çıkartıyorum ki hem gönül rahatlığıyla yapıyorum bu mesleği, hem müşterilerime partikül filtrenin öz-, e, önemini anlatıyorum, arabaya vermiş olduğu katkıyı anlatıyorum ve arabaya zarar vermemesini anlatıyorum ki anlayanlar zaten memnun geliyor ve gönderiyor. Sağ olsun Cevdet Bey de Ender Bey de bu konuda bize destek oluyorlar. Biz onlara destek oluyoruz ve şu anki yapmış olduğu girişim seksen bir ilde inşallah tutar. Hepimiz hep birlikte bir CleanMax ailesi olarak, D F T ailesi olaraktan bunu sürdürürüz.
Çok teşekkür.
Temennimiz o.
Çok teşekkür.
Ben teşekkür ederim.